Ya dijital e, ya burada şimdi dijital bazı şeyler var. Oradan takip ediyorum. Siparişleri götüreceğim de Tarkan'dan sipariş gelmiş. Onu götüreceğim biraz. Oğlum bende her şey burada var, görünüyor. <laughs> Ceketimi getirin.
Ha tamam, acele etme abi. Zaten o evdedir zannediyorum.
<laughs> Öyle diyorlar.
Farklı e-ticaret markalarının reklam yüzleri olan Cem Yılmaz Tarkan'a güldüren bir gönderme yaptı. Uzun bir süre müziğe ara veren ve salgın sürecini ailesiyle Almanya'da geçiren Tarkan ekranlara döndü ancak reklam filmiyle. Pandemi sürecinde konser ve iş birlikteliklerine ara veren Tarkan uzun soluklu bir işbirliği için Türkiye'nin önde gelen e-ticaret sitesiyle el sıkıştı. Geçtiğimiz hafta çekimler için Türkiye'ye gelen Megastar'ın ilk reklam filmi yayınlandı. Birkaç saniye göründüğü reklam filminden tam otuz milyon lira kazandığı iddia edilen Tarkan, sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Ünlü komedyen ve sinemacı Cem Yılmaz, İbrahim Selim'in Instagram canlı yayınına katıldı. Yeni reklam filmiyle ekranlarda olan Cem Yılmaz, ünlü şarkıcı Tarkan'a yaptığı göndermeyle izleyenleri güldürdü. Başka bir e-ticaret sitesinin reklam yüzü olan Cem Yılmaz da, yaptığı Tarkan esprisiyle kırdı geçirdi. İbrahim Selim'in Instagram canlı yayınına konuk olan Yılmaz, siparişleri götüreceğim. Tarkan'dan sipariş gelmiş, onu götüreceğim birazdan, dedi. Bu sözler üzerine kahkahalara boğulan sunucu İbrahim Selim de, acele etme ağabey, o evdedir, zannediyorum, yanıtını verdi.